Merhaba arkadaşlar, sizlerle Hunger Games çekiyoruz burada. Ada burada, Baran söyleyemeyeceğim çünkü
Vay yerler yerlere gördünüz mü?
kılıç aldım.
Abi ya gitti her şey ya. Abi tuzağa düşüyordum var ya balıma.
Berk neredesin?
Neredesiniz? Ben buradayım.
Bakayım.
Baran arkandayım Baran.
Ha tamam Berk.
Ben Fiddle'lıyım. Heh.
Gel.
Ben gel. Bende chest plate var sadece.
Oha, Berk kılıcın var mı? Ee, yedek.
Bir tane var.
Tamam.
Ölümsüzlük gitti.
Boost vereceğim.
Ya vurma ya. Vurma. Boş. Sağdaki adamları öldürelim mi?
Baran sen ne kadar çabuk oldun.
Ya da şuraya gelin. Gelin gelin.
Berk oraya girme.
Abi yemek var. Yemek var oğlum. Yemek var.
Abi hemen kaç.
Hayır. Yemeğe ihtiyacım var abi benim ya.
Şurada chest var işte.
Ben de geliyorum size de. Burada çok hayalet var.
Burada chest olacak ya, neyse.
Yani yaratık.
Dur şurada şurada evler var işte, evlerde chest oluyor.
Aa aynen bayağı bir fazla ev var değil mi orada?
Aynen işte, dinleyin gibi.
Oo, orada bayağı bir chest oluyor. Ben gidiyorum.
Arkanızda adam var.
Nerede?
Şurada. Gelin oğlum alalım. Yumrukluyorum ben adamı.
Aynen adam.
Berk burada ben.
Adam ben size var.
Oğlum adam hareket etmiyordu lan bende daha demin.
Çekil.
Aynen bende de. Boostlayayım mı?
Öldür.
Ben da.
Oha. Neyse boş verin ya, kaçsın o.
Boostlayacağım, hayır öldür lan.
Ay abi öldü.
Belki adam sonra diamond setli bu şey bulacak.
Yok.
Adam niye durdu lan? Hı.
Aynen.
Lan bir ölmedin.
Lan git lan. Oğlum bu adam iksir mi?
Abi tuzağa düştüm. Allah belasını versin bu tuzağa.
Sıçacağım oğlum ağzına. Ha öldü.
Vurmaz. Al şunları sen.
Berk.
Abi ya bu sefer epic son bende oldu.
<laughs> Aynen ama maalesef benim çekmem lazım çünkü koyacağım.
Tamam.
Erken koyacağım.
Sen.
Erken de olsun.
Berk ölme bak lütfen.
Tamam. Eve gel.
Abi Baran sen orada bekle, biz Ender Pearl alıyor, arayalım.
Aynen.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Bekle sen orada. <laughs>
Bekle orada kardeşim.
Aşırı tek umudum.
Shift'e bas bekle.
Tek umudum.
Facebook'a falan gir. Abi Allah.
Aa tavuk yemek.
Aa, Berk nasıl düştün lan orada?
Abi ya kesiyordum ya.
Oğlum ortada boşluk var. Chest var.
Aa,
Yemeğe ihtiyacım var.
Chest de var.
boşluk mu var?
Chest de var.
Yemek de verin bana. İki kalp, iki şey yemeğim kaldı benim.
<laughs> Ada al. Ayakkabı varmış sende.
Bana bende hiç yemek yok. Öleceğim.
Al. Baran boş ver abi ya. Hayatı yaşa sen.
Bir dakika. Ee, kapı çalıyor.
Abi açlıktan gebereceğim hadi ya. Yemek verin bari ya.
<laughs> Tamam bulursak veririz. Bende de yok. Aa chest.
Hayır. Hayır.
Yemek var.
Ver.
Dur neredesin?
<gasps>
<laughs>
Ver. <laughs>
Nasıl düştün? Oha.
Ben mi adama atlarken şöyle bir havalı bir dönüş yapayım dedim.
Al doyarsın bunlarla. Tamam. <laughs>
Şu kapı çalıp duruyor ya. Berk neredesin? O eve gelsene yeniden.
Abi çık oradan.
Ay bu bana yetebilir mi ya?
Berk seni gördüm.
Yeter yeter. Tamam yaşarsın sen.
Koşmayacağım ben.
<laughs>
<laughs> Bütün yemekler bitti anca yetti.
Ben bunu kıra kıra bakacağım size. Doğru.
Of.
Baran sen orada takıl konuşma falan.
Ender Pearl buldum. Ender Pearl.
Ha, gel.
<laughs> Hadi bana ver.
Hayır vermeyeceğim.
Ya yapma. O zaman git.
Ya dur be ya.
Vermeyeceğim.
Chest alamıyorum ki.
Vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim falan.
<laughs> Kan benim de var benim.
Kan benim de var benim lan. Chest benim. Ender Pearl benim.
Chest benim. Ben dışarı attım. Tamam aldım ya. Oğlum hepsini aldın mı sen chest'tekini?
Ya verecek mi sen şunu, vermeyeceğim mi?
Dur.
Ben chest'i almadım. Sana bıraktım.
Ben de sıra bıraktım.
Kılıç falan çıkarsa versene Berk.
Çıkamıyorum ki.
Senin kılıcın yok mu lan?
Yok.
Evet, tamam.
Tamam.
Bir tane çıkarsa bir...
Tam bir tane Ender Pearl. Aslında iki tane çıktı da birincisi ikincisi kayboldu. Aa chest.
Ya neredesin?
Berk.
Adar kılıç.
Evet versene kılıcı.
Al chest'e koydum.
Tamam.
Baran'a vermeyeceğim ben.
Abi ver lan yazık çocuğa.
<laughs> Ama biraz eğleneceğim.
Baran nerede abi?
Burada yerde.
Baran geçmiş olsun.
Git buradan. Hayır yapma bak.
<laughs>
Bir dakika Berk atma bir dakika atma.
Yemek yemek bulması
Attım attım attım, vurma vurma, ölecek, ben ona vurdum.
vurma bak, adam ol.
Adam.
Adamsan vurma lan. Adamsan vurma.
<laughs>
İşte adam değil. Oğlum bak dört kalp canım kaldı zaten.
Harbiden vurma.
<laughs> Oha ben de düşüyordum.
Double chest. Of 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 of.
Baran zombi geliyor yanına ama o yanar salak.
Baba bak, baksana bak, bana bak.
Oha. Ya abi zombi beni öldürecek, yaktı şerefsiz.
Çekil, suya git sen.
Ha oha hemen durdu lan yakışı.
Ben öldürdüm bak.
Baksana öldünüz. Arkanıza bakın.
Neredesiniz lan? Heh.
Bak bana.
Abi yine düşüyordum var ya.
Baran yemi var mı?
A Aladar. Iron Boots kime? Adar'a. Onu ver.
Bana, bana.
Onu ver.
O zaman altını bana verin.
Tamam.
Aynen altını al Baran, ben almadım.
Adar attım arkanda.
Tamam aldım.
Kılıç ya, al attım.
Nerede?
Kılıç
Heh, tamam.
Pantolonun var mı Berk?
isteyen var mı? Kılıç isteyen var mı?
Ben, bana ver. Abi.
Berk arkandan zombi geliyor öldü lan.
<laughs>
<laughs> Yemek verebilecek var mı?
Al. Bir daha vermem. Bırak ölür o. Bırak.
Bir kalpli.
Berk bana hiç yemek vermedin.
Sana yemek mi verecektim? Al.
Aynen. Berk yemek sıçıyor.
Al bak ben veririm sana. Gel.
Lan Baran ha. Oha yedi tane sağ ol.
Arkanda var.
Oğlum bende şu an yemek sıkıntısı olmayacak.
Yo olacak.
Oo ben buradan atlarım var ya.
Çünkü balıklar bir tane doyurmuyor bile.
Aynen ama elma.
Bir tane doyur.
Of! Golden chestplate kime vereyim?
Bana versene.
Bana ver.
Fark etmiyor ki
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Bana ver.
deriyle. Ben istemiyorum tam.
Bana ver. Oğlum lan.
Ba
Sendeki zırh bendeki zırh.
Tamam bu bende.
Berk
Kime vereceğim?
Bana ver.
pantolonun var mı?
Ondaki zırh benden daha iyi.
Chest'e koyuyorum. Alan.
Ya yine mi ya abi ya?
Pant
<laughs>
Ya sinirlendim, sizi öldürmek istiyorum şu an.
Adar al şimdi.
Pantolon koy Berk.
A, pantolon mu?
Git başımdan, ben depresyondayım.
Bende varmış.
Git buradan. Gidin buradan.
Ya yazık lan. Ama Ender Pearl vurma.
Gidin.
Baran strese girdi.
Harbiden. Oğlum <laughs> ne bu lan, Ender Pearl lazım.
Vurma ya.
Oğlum sen de harbi çok şeymişsin ha.
Bağımsızım oğlum ben.
Bağımsız değil. E, sakarsın.
Baran abi öldüreyim mi seni?
Hayır hayır öldürme. Bırak o yaşasın
Vurursan, aha
Git
orada.
vurdum.
buradan. Git.
Ya vurursan öldürürüm Baran.
Yumruk atıyorum lan sana, git.
Bana yumruk mu attın sen? He?
Kılıçla mı vurayım?
At, boş ver bunu.
Git lan başımdan.
Oha ölüyordum lan.
<laughs>
Şaka yap.
Öldürürüm lan sana.
Hiç gelmedi bile. Oo ben kaçtı chest'i. Abi burada takılak lan.
Yok ki şey. Aynen Baran'la eğleniriz biraz. Ender Pearl çıkarsa en sonunda veririz artık. <laughs> Oğlum sen ne sakarsın be?
Abi ya Baran'ı başka bir adam görürse?
Evet.
Hiçbir şey yapmaz. Shift'e bassın o da. Allah Allah.
Aynen bırak boş ver der.
Onu da. Oha burada buraya burada
Ben burada disco.
Burada bayağı bir ev var abi, ben gidiyorum.
Ben burada disco.
buraya girme şu soldaki evet chest ay tuzaklı.
Of, bakın beni yem olarak kullanabilirdiniz.
Ben bir tane chest gördüm.
Ha? Seni öldürebilirdik. Ama öldürmedik. Biz size banlattık.
Oo golden chest plate.
Yedi action lol.
Allah tuzağa düştü.
Golden. Aa Baran Ender Pearl çıktı, geri vereyim dur.
<laughs>
O bir de Ender Pearl çıkmasa. <laughs>
Abi Ender Pearl çıkıyor ya çok.
Eskiden serverlarda hiç yay çıkmıyordu Bosscraft'ta falan.
Hala çıkmıyor ki bunda.
Aynen ya Bosscraft'ta şimdi e, keşke Ender Pearl çıkmasa acaba ne olacaktı?
Abi e, M C S G'de yay çıkıyor.
Evet.
Bunda hiç yay falan çıkmıyor.
Aynen aynen. Bilmiyorum. Ama hayvan gibi ok çıkıyor.
Aynen ama yay olmadığı için.
Bir işe yarar ya.
Abi ne, o neden?
Baran sen neredeydin? Ben o meşalenin...
Neden? Bak.
E, tamam. Dur, veriyorum.
Bak neden biliyor musunuz o? Çünkü sen spider öldüreceksin ya şey toplayacaksın, bir de stick çıkacak, anca öyle yapacaksın bence.
Dur Baran veriyorum al.
Hani?
Baran.
Oo. Şimdi ev bulacağım.
Dur Baran çok ışınlanma.
Eve atacağım böylece. Niye?
Baran şu şelaleye at, şelaleye at.
Şelale nerede?
Var ya önünde.
Gördüm.
Kesin atamayacak var ya. Bara da Ender Pearl çıktı. Hadi gene kurtuldum Baran.
At at.
Attım.
Hadi kurtuldum Baran. Hadi gene.
Baran bana bir şeyler ver artık yani.
Ha, chest'i alayım mı? Chest'i atıyor. Chest'i alıyorum oğlum, bekle.
Hangi chest abi?
Şuradaki.
Sen neredesin?
Abi hayır yapma. Ya öf, kurtulamadım. Ya öf.
Abi tuzağa düşüyordum. Aa, dü- aa, tuzak değilmiş zaten.
Bende Ender Pearl var. Rahat olun gençlik.
Bende de var.
Bekleyin. Ben size chest buldum. Ama çıkamıyorum şu anda.
Son.
Hadi.
Oo, of, hepinize Iron, Iron Sword vereceğim, gelin.
Kaç tane var?
Dur la. Dur ben chest arıyorum.
Altı. Bende yedi tane Iron Sword var.
Sword.
Evet.
Sword aynen sword.
<laughs> Sword.
Sword.
Neredesin?
Cehennemin dibinde.
Bak.
Şelalede buluşalım. Şelale diyorum da.
Tamam şelaleye geliyorum ben.
Ortadaki yerde buluşalım abi.
Ben seni gördüm, bekle orada.
Lan bir tane skeleton var.
Baran al. Al abi bir tane.
Bir dakika dur ben.
Lan tuzağa düştüm. Ama aynen.
Ender Pearl'üm var. Baran atıyor.
Bekle dur. La ben niye çıkamıyorum ya? Üf.
Mal şey. Oha yakıyor birisi beni.
Zombidir.
Abi ben de yandım ya. Suya atla.
Öldürsene onu Baran.
Öldürdüm. Ya ben olmasam.
Tuzağa düşme. Neden sen olmasan biz daha iyi devam
Baran sen olmasan
<laughs>
ediyoruz.
bir bok olmaz.
Aynen.
Sen
Da
Hadi ver ver ya Iron Sword ver.
olmasan her şey olmaz.
Oradaki chest'te hiçbir şey yok.
Adar neredesin?
Aa, ben çıkamıyorum.
Ben baktım.
O şelale var ya.
Gel bak. Bak. Bak şöyle çıkacaksın.
Ortadaki.
Tamam çıktım çıktım. Gel Baran.
Al.
Attım.
İçinde örs olan mı?
Aynen.
Tamam.
Ondayız.
Geldim. Zombi var.
Bak gel sana da iron vereyim.
Geldim.
Iron.
Gördüm sizi.
Neredesin? Tamam bekle gel.
Geldim.
Abi Iron Sword yaptım.
Ya sizde kılıcım nasıl gözüküyor bir dakika.
Attım.
İçine geçmiş gibi. Hani
Bak ne yapacağım biliyor musun? Yere bakıp hem sağ kliğe hem sol kliğe bas.
hem saklı hem soklu.
Abi süperiz ya.
Harbiden. Bu sefer harbiden kazanabiliriz. Birisi ölsün, spectator olsun.
Abi güzel bir tane pantolonunuz var mı? Güzel.
Yok.
Benim pantolonum yok.
Lan.
Oğlum her şeyi de benden beklemeyin.
Abi ben vallahi hiç uğraşamayacağım. Burada çok tuzak var.
Benim benim
Aa, az kala bir tane daha <laughs> düşüyordum.
Ender Pearl'ımız var, önemli değil.
Abi az kala bir tane daha tuzak düşüyordum.
Düş düş sen ya düş. No problemo. Bak burayı ben burayı burayı benden başka neresi çok az.
Adar'da bir tane daha Ender Pearl vardı.
Tamam dört tane Ender Pearl'ımız oldu.
Ya Allah. Ya abi ya.
Tuzağa mı düştü?
Creeper var. Hayır. Az kala düşüyordum. Zombi düşürüyordu hem de.
Pantolon isteyen var mı?
bana versene.
Ben. Benim pantolonum yok abi.
Benim de yok.
Emin misin?
Tamam Adar deriyi ver ona. Ona deriyi ver.
Tamam delik veriyorum.
Aynen deriye at bana. At.
At attım Baran.
Şelaleye.
Dur. Allah belasını versin ya. Server'da he önüne salak ya. Ben de bana dönüp attın sanıyorum. Eh.
Baran hadi gel sen de yaşadın.
Sen niye salak diyorsun lan?
Al Baran. Baran.
Lan Baran'a ben deriyi verdim. Baran ver onu.
Ver onu Baran.
Baran çok şerefsizsin ha.
Ya
Ya bu Baran dedi ben ne yapayım ya?
At lan.
Ya canım çok az.
ver onu bana ver.
Abi.
Tam öldürün.
Abi canım çok az ya. Üç kalp canım kaldı ya.
Vurma. Ver onu. Ya ver onu, ben sana kafalık vereceğim.
Yemeğim yok.
Kafalık vereceğim.
Yemeğim yok ya.
Al.
Yemek verin bana ya.
Al. Al ağlama ağlama, yine ağlıyor ya. Mızmız bebek.
Açım ben. At.
<laughs>
Oha Baran ne oldu sana?
Oğlum üç canı vardı.
Oyundan attı ya ama ya.
Hayır o öldürmedi. Başkası öldürdü.
Adam mı vardı?
Aa chestler yenilendi Berk.
Ha- Hayır zombi öldürdü.
Berk chestler yenilendi.
Ya ama ya.
Hayır yenilenmedi. Aa aynen yenilendi.
Yenilendi.
Ya öf ya, ben spectate yapıyorum. Kaçtaydınız siz?
Bir. Golden Chestplate çıktı.
Berk abi sana okulla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Golden Chestplate istiyor musun Adar?
Olur.
Ya öf salak zombi ya.
Ben de
Aynı ama Golden daha güzel gözüküyor.
abi Baran'ın eşyaları nerede?
Bende.
Versene e, altın pantolonu.
Al.
Birdeyim.
<laughs> Şuradaki chestler var.
Ama ya.
Ben o eski... Oğlum şurada double chest.
Bekleyin şimdi.
Double chest var şurada.
Bir tane adam var, adı Ender Hunter. Ee, chest'in yanından geçti ve chest'in önünde iyi şeyler yok.
Burada da chest var.
Ama chest'in içinde bilmiyorum.
Chest'e bakamıyorum ki. Baran chest'e bakamıyorum ki.
Chest'in önünde bir şeyler var.
Baran bir de creeper geliyor, patlat onu.
Ne Bulayım dur, hemen geliyorum.
Adar'a yanına gidecek patlatacak var ya. Ne gülerim. Ne gülerim.
Aynen aynen.
Yapma öyle sakın.
Beni mob öldürdü.
Abi ben şu evlere giriyorum.
Adar beni bekle, arkamda creeper olabilir.
Abi ya. Bulamıyorum ben ya. Bulamıyorum ya.
Gel Adar şuradaki chestlere gidelim.
Adar'ı bulamıyorum ya.
Tamam be.
Drapes dedi. Şu anda Drapes'in önündeyim. Fiddle heh. Nerede? Heh bekle, arkandan şey var. Bekleyin.
Şurada creeper var önümde.
Kapa patlatıyorum geldi.
Ben patlattım. Sen patlatana kadar ülke elden gitti.
Abi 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 ne oldu la, gördünüz mü?
Abi adam. Adam şelaleyi patlattı lan.
Gel şunu. Aynen ben patlattım işte abi.
İğrenç.
Bak bana bakıyor şu anda. Oo.
Abi bana baksana
Şelaleyi patlat.
Gel.
lan. Heh. Bana bakıyor.
Uhu.
Kim geldi?
Abi zombi başka yerlere bakıyor ya.
Yok.
Çok komik.
Bana bakıyor.
O beş kişiyiz Berk.
Ben şu an neden? Ha?
beş kişi kaldık.
Oha bayağı var. Kimse ölmemiş. Baran dışında.
Şurada bir tane chest var.
<laughs> Baran'a laf attı. Of! Adar eksik neyin var?
Oo, buraya atlarsam
Neden ki?
Eksik.
havalı.
Ee, bak altın pantolon, altın ayakkabı, altın kafalık çıktı. Bu oyundan sonra kapatıyorum ben.
Abi ben de al. Abi ben de kesinlikle kapatacağım zaten ben de. Berk videoda mısın?
Evet.
Atacağım mı?
Açacağım. Güzel video oldu. Baran'ı Fi- yılın fail yılın fail adamı seçildi yazacağım.
Bir bakıyoruz izlenme rekoru kırıyor Baran'ın vallahi.
Tut tut tut. Best of the aldık. Tıt tıt. Tıt tıt tıt.
Abi ben bu chest'e e, önemsiz eşyalarımı koyacağım.
Ve ben tuzakta kalmadım.
Neredesin Berk?
Hello, hello.
Ya bilmiyorum ben işte o, o şelalenin arkasındaki işte evleri falan
Şelale gelsene.
Ben şu anda aya dokundum.
gittim.
Oo, neredeyim ben? Oo bak ben senin önündeyim. Yok arkandayım.
Kimin?
Oh. Şu an çok
Oh mu?
Baran.
münasip işler yapıyorum.
Amma meraklı.
Baran çok sapık ha.
Bir de hay
İnsanlar Baran'ı böyle tanıyacak lan videoda. Baran aslında böyle bir arkadaşımız değil.
Harbiden. Yani Baran aslında her zaman böyledir ama içinde tutuyordur bunu.
Aynen.
Ve kardeşine karşı uyguluyordur.
Abi skeleton var ya. Ay ben senin.
Berk, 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 Berk. Az önce gel.
Efendim. Ha? Ya biliyorum, ben onları aldım hepsini.
Az önce İkisinde mi?
Aynen.
Belki bir şeyler bırakmış ama.
Nerede nerede onu da söyle, belki almamışımdır.
Oo, arkamdan adam geliyor.
Abi gel gel gel, gir oraya gir. Emrediyorum.
Lan skeleton.
Aldım, sol tarafta mı?
Hem sağda hem solda var.
Sağda nerede?
Girdin. Hayır bak
Lan.
Ha.
sola dön.
Kapı kapanmıyor. Öleceğim, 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 öleceğim. İki tane skeleton var.
Hayır orada değil.
Ay ben senin.
Aldın mı?
Abi öldüm.
Aldım.
Öldüm.
Hayır, ölmedi.
Öldüm.
Abi biliyor musun? Ben orayı kastetmemiştim.
Nerede öldün?
<laughs> Berk, Berk.
Şey, şelalenin o şelaleye gel ben.
Tamam bir dakika. Baran sus abi.
Ben orayı kastetmemiştim.
Öleceğim.
Ve kaldım. Evet, tuzaklı.
Abi ne kadar ballıyım, ölmedim. Üç tane kişi saldırdı bana.
Of, ölüyordum var ya. Üç kişi mi?
Nerede?
Üç tane şey yani.
Mob.
Yaratık.
Mob.
Noob.
Noob.
Noob. Noob of Legends.
Hadi canı fullensin ya.
Abi benim de dört canım var ya.
Abi bak bu adam ölebilir var ya, karanlık bir yere düştü, bütün şeyler daldı ona.
Nerede?
Ha bir.
Aa ben biliyorum bu adamı. Nerede olduğunu biliyorum.
Boş ver ya.
Abi Baran bana bir ışınlansana. Şey buralarda vardır.
Adar şelalenin oraya gel.
Bakıyorum.
Abi ben bayağı uzaklaştım şelaleden.
Ben Keno'yum.
Ben orta, ortaya gidiyorum.
Ortaya mı? Tamam, ben de ortaya. Ortaya gitme, çok can, çok canavar vardır.
Pedal. He bir dakika dur dur burada dur. Dur burada.
Ben mi?
Yok hayır neyse boş ver git. Adara diyordum.
Oğlum skeleton var ortada. Aa, tek attı. Yeah yeah.
Öldün mü?
Ben mi? Hayır, tek attım.
Attı derken.
He.
Oğlum.
Şimdi ortaya geleyim mi Adar?
Ben geldim. İnşallah chestleri almamışlardır.
Gel gel.
Bir dakika, babam geldi. Ben şunu durdurmam lazım.
Chestleri almamışlar. Ya da almışlar mı bırakmışlar mı?
O yeah.
Ya. Hem video çekiyorum.
Baran bana yardım et. Baran.
He.
Arkamdan adam geliyor mu diye bak. Chestleri topluyorum.
Ben kafan. Bir melek.
Abi chestlerin hiçbiri açılmamış ama hiç güzel şey çıkmadı.
Ne biliyorsun açılmadığını, belki bırakmışlardır.
Yani bence bırakmışlar.
Adam mı geliyor? Dur adam var.
Benim.
Nerede?
Oymuş bak.
Belki abi neredesin?
Nerede? He ben gördüm bak.
Hadi deathmatch yapalım mı?
Hiçbir şey yok ben.
Ben kapatıyorum.
Tamam.
Hadi üç, iki, bir.
İki bir.
Du du. Du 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 du. Abi var ya. Oy.
Öldüm.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İyi seyirler.
Ben, ben kazandım yani.
Ben <laughs> görüşürüz.
Abimiz kazandı.